Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla GTA 5 videosu çekeceğiz. GTA 5'te serbest bir takılma yapacağız. Kafamıza göre takılacağız işte. Garaj arabamıza binelim hemen. Los Santos'un sahiline gitmeyi planlıyoruz. Sahile gidelim. Arabanın jantları müthiş ya. Şuraya bakın. Bam. Hava yağmurlu olduğu için yerler kayıyor bildiğiniz üzere. Bu yüzden kontrol biraz daha zor.
Only inches. Look out the way.
Lanet olsun. Hayır. Vay yağmur, bir durmadım be yağmur. Kaç saattir yağıyor ya. Güneşiyoruz direkt valla. Yerler de ama çok fena kayıyor. Aslında bir iki çevirmede nasıl kayıyor araba? Ha, sahile geldik zaten. Aslında köpeğimizi de getirseydik güzel olurdu ya.
Hey there, sweetheart.
Hey,
Yo, what's up?
Ne bakıyorsun lan? Dur lan, birkaç kişiyle kavga edelim.
Hey, what's up with you, man?
Şuna bir küfür edelim.
What's going on? Fuck you too, Moipi. Hey, you lame, dog.
Ha, ne kaçıyorsun lan? Ha, ne kaçıyorsun köpek? Sen ne bakıyorsun lan? Size ne oluyor lan? Size ha? Deşerim lan hepinizi.
Punk ass bitch.
Bitch orospu. Laneti çıkaralım. Abi vücut yaptın, ne artistlik yapıyorsun?
Hey, what's up, homie?
Ha?
Hey.
Uçağı.
We have a civilian in need of assistance in Eastern Vespucci Beach.
Sporcuların yanına gidelim. Sporcular çalışıyor mu? Ha, sporcular burada. Çalışın çalışın Los Santos'un gençleri.
Hey, what's up, baby?
Bu kız mı erkek mi? Kaç bu? Korkak tavuk. Travesti mi lan yoksa bu?
Fuck off. Go on. Fuck off.
Travesti lan o. Tak. Geber köpek. Ölmedi lan. 10 dolar çıktı çıka çıka. Kadına bak. Avrada bak. Ama tek yumrukta iniyorsun. Bu nasıl bir büyücü çalışma? Nereye kaçıyorsun lan? Geberin lan! Geberin. Sahilde isyan çıktı. Polisler de geliyor nereye geliyorsa. Basket topu falan yok mu? Basket oynasa.
Çalışıyor. O travestiler. Travestilere baksana. İşte köpek balığı heykelini görüyorsunuz. Ağzında sörf tahtası var. Sörf tahtasında gibi insanı yerken ki anını yapmışlar. Aslında güzel bir şey olmuş. Burada da eski paslanmış şey var. Gemi parçası var. Şu yüzen insanlar terlemişiz aslında, üstümüz ıslanmış ya.
You like it rough, baby?
Why would you ever live where there's no ocean?
That's for sure.
O kızların yanında. Oo, müthiş bir hareket yaptı. Ama o hareket seni kurtarmadı. Aa, Jet var. Jet ski'ye binelim.
Yeah. You know, if I offer consultation, I have to charge you, right?
Ya bunu buraya kim getirdi ya? Kuma saplamış. <laughs> Yüzen insanlara bak.
Hey, going to the gym later?
Hey.
La oraya oturmuş kızı izliyor bak. Aç bak. Yanında almış tebi meybi.
Someone's on the rack.
And people say I'm a disgrace to society?
Ne yapıyorsun lan? Güneşleniyor mu? <laughs> Kafaya vurdu adam, neye vurduğunu şaşırdı. Kaç kaç nereye? Denize kaçacak kesin bak. Ay başka.
You know what? Fuck this.
Ben fuck you diyor. İşte meşhur Luna Park. Bir gidelim bakalım. Trene falan binelim değil mi?
Man, I'm sorry, fool.
I'm sorry, üzgünüm diyor. Ha gayret ha gayret, çek beni. Koş koş hadi. Yavaş. Koş lan koş diyor.
I can't wait to go home and exfoliate.
Hani binelim trene. Nefes kesene binelim. Los Santos sahiline nefes kesene binmişiz. Aa, çıkıyoruz. İmdat! Az çığlık atıyorlar baksana. Çok fena sarıyor ya. Ya. <laughs> Güzeldi, eğlenceliydi. Nefes kesene binmek. Aa, 15 dolarımız da gitmiş baksana. Bir tren 15 dolar yuh. Para sanki kolay kazanılıyor. Hey ne diyorsun lan? Sakın polis aramaya vururum ha. Bağırıyor. Yok. Aferin yavrum. Hadi git bakalım. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Şu dürbünden de bir bakalım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Uzakta neler var bir ona bakalım. Aha bir tekne. Bir kız var. Gemiye kara atmış. Burada bir city var, Jack City. Burada ne yapıyor bu? Aha, fotoğrafçı geliyor. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu video GTA 5 video ilk videomuzdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler ve iyi oyunlar.